Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sübhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna. İnneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana. İnneke entet tevvabur rahim. Ve ehdina ve veffikna lil hakkı ve ila tariqin müstakim. Allahümme ec'alna minet tevvabin. Ve ec'alna min ibadikes salihin. Ve ec'alna minellezine la havfun aleyhim ve la hum yahzenun. Allahümme a'izzel İslam vel müslimin. Allahümme ensurul İslam vel müslimin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya Erhamer Rahimin. Bizlere bitmez tükenmez nimetler ihsan eyledin, sana hamdolsun. Cennet gibi bir vatanın sahibi, mefahir dolu tarihin varisi kıldın, sana hamdolsun. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde dünyaya getirdin, sana hamdolsun. En büyük servet, en büyük devlet, iman nimetine erdirdin. İmanı aramadan buldurdun. Müslüman ana ve babadan dünyaya getirdin. Sana hamdolsun. Bizi bir Ramazan-ı Şerife, bir Kadir gecesine daha yetiştirdin. Sana hamdolsun. Ramazan bayramının gölgesini bir kere daha üzerimize doğdurdun. Sana hamdolsun. Ya Erhamer Rahimin, ruhlar aleminde sana verdiğimiz kulluk sözleşmesini yenilemek istiyoruz. Lütfunla, kereminle bizi kabul eyle. Sana layık kul eyle. Habibine layık ümmet eyle. Ya Erhamer Rahimin. Kul ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim. Ey Peygamber söyle, günah işlemekte ileri giden kullarıma söyle, rahmetimden ümitlerini kesmesin. Ben bütün günahları affederim buyuruyorsun. Kullarım, siz beni dua ile anın, ben duanızı kabulle anayım buyuruyorsun. Kullarım, siz bana dua edin, ben duanızı kabul edeyim buyuruyorsun. Ve izâ se'eleke ibâdî anni fe inni karîb. Ey Peygamber, kullarım beni sorarlar. De ki ben onlara yakınım. Dua ettiklerinde dualarını kabul ederim buyurduğun için huzuruna geldik. Bizi kabul eyle ya Rabbi.
Kuru topraklara can veren, denizde nehir akıtan, dikende gül bitiren Mevla, gönlümüzü, ruhumuzu sevginle meşbu eyle. İtaatı sevdir, isyandan nefret ettir ya Rab. Ya Rab, biz aciziz sen muktedir, biz faniyiz sen baki, biz muhtacız sen cömert, biz hastayız sen şifa veren, biz günahkarız sen tevvapsın, tevbeleri kabul eden Vehhabsın, karşılıksız olarak bolca bağışlayansın, Settarül uyubsun, Gaffar-ı zünubsun, ayıpları örten, günahları bağışlayan El-Afu, affedicisin, affetmeyi seversin, bizi de affeyle ya Rab. Ya Rab, sen Rahmansın, Rahimsin, Erhamür Rahiminsin. Yüzümüzün karalığına, kalbimizin katılığına, gözümüzün kuruluğuna bakma ya Rab. Kulları sultan, sultanları kul eyleyen Mevla, seni umduğumuz gibi dost bulduk, muin bulduk. Sen de bizi sana layık kul eyle. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin. Günahkarız ama senden büsbütün kopmadık, seni inkar etmedik. Ülkemiz baştan başa bir mabed oldu. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, ihtiyarıyla sana geldiler. Müminler yardımlaşsın diye emir buyurduğun için dini, hayri, amaçlı hayır eserler vücuda getirdi şu insanlar. Oruçlar tutuldu, teravihler kılındı, mukabeleler okundu, hatmi şerifler, yüz binlerce hatmi şerif. Hatmi şerifler esnasında geçen Esma-i Hüsna hürmetine, yapılan tilavet secdeleri hürmetine, Kabe-i Muazzama, Ravza-i Mudahhara hürmetine, misafiri bulunduğumuz mihmandar Resulullah hürmetine, şu anda affolmadık bir günahımızı bırakma, sevince çevirmediğin bir keder bırakma, ödetmeyeceğin bir borç bırakma. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anna. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affeyle ya Rab. Allahu hayrun hafızan ve huve erhamur rahimin buyuruyorsun. Allah en güzel koruyucu, en büyük merhamet sahibi, El-Hafız, El-Hafiz, mübarek isimlerine sığınıyoruz. Ya Rab, güzel yurdumuzu deprem, sel, yangın, hortum, terör gibi afetlerden hıfzu emanında eyle ya Rab. Yunus Aleyhisselam'ı çeşitli karanlıklardan aydınlığa çıkardığın gibi maddi, manevi bunalımlardan el açıp boyun büken şu insanları aydınlığa kavuştur ya Rab.
İbrahim Aleyhisselam'a ateşi gülistan haline getirdiğin gibi bizi de her türlü fitnelerden, fesatlardan, entrikalardan hıfzu emanında eyle. Ya Erhamer Rahimin, yüzyıllar boyu üzerinde güneş batmayan yerin taşına, toprağına senin namını, şanını hak eden, kılıcını, kalemini, çekicini, kanını, canını, malını senin yolunda kullanan, senin için yaşayıp, senin için ölmüş olan şu aziz milleti güç yetmez, takat gelmez afetlerle, musibetlerle imtihan etme ya Rab. Kutsal değerlerin bekçiliği görevini yapan kahraman ordumuzu melekler ordunla, sekinetinle teyit eyle. Moral gücü yağdır onlara. Emniyet güçlerimizi her türlü şakavetten, hıyanetten hıfzu emanında eyle ya Rab. Ordumuzu, yurdumuzu, devletimizi, milletimizi her türlü felaketlerden, musibetlerden hıfzu emanında eyle ya Rab. Ya Ekremel Ekremin, doğular batılar, yerler gökler hep senin elinde, senin emrinde. Sen malikül mülksün, malikül mülüksün. Mülk senin elinde, varlık yedi kudretinde. Sen mukallibül kulubsun, sen müellifül kulubsun. Gönülleri evirip çeviren sensin Allah'ım. Bizim gönüllerimiz de senin elinde. Gönüllerimizi sevginle doldur ya Rab. Yüzyıllar boyu bu millet, doğusu batısı, kuzeyi güneyi, kaderde kederde, acıda tatlıda bir oldu, beraber oldu. Nefsi emmarenin, şeytan aleyhillanenin ve şeytanlaşmış hainlerin tuzaklarından bu mübarek milleti hıfzı emanında eyle ya Rabbi.